Müşkülpesent'in yepyeni bir bölümünden herkese merhaba. <laughs> Fırat, bugün test günü. Karşılıklı birbirimizi test edeceğimiz bu bölüme hoş geldin. Ne diyorsun?
Çok teşekkür ederim. Herkese selamlar olsun. <laughs>
Bütün abonelerimize hakikaten teşekkür ederiz.
Destekleriniz için, bizi beğendiğiniz için ve abone olduğunuz için.
Aynen. Videolarımızı beğendikleri için.
Dedim.
<laughs> Ben, bizi beğendiği için dedim. Ben daha detay bir şey söylüyorum.
<laughs> İnsan gibi konuştum.
<laughs> Seni beğenmesi önemli değil. <laughs> Tıklaması önemli oraya.
Evet.
Senin testinle mi başlıyoruz? Sen kimsin benim?
Allah herkesin testi. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet, ben fark etmez, nasıl istersen.
<laughs> Benim testim şu an yok. Senle başlayalım.
Ha, okey. Demiseksüel misin?
Ne olduğunu bilmiyorum ki.
Senin için duygular mı?
Demiseksüelim. <laughs>
<laughs> Ya da seksüelsin değil mi? <laughs>
Ne demekmiş demiseksüel? Bize aydınlatır mısın bu konuda?
Senin için duygular mı öncelikli yoksa cinsellik mi?
<laughs> Oha.
<laughs> Yapmayalım istersen. <laughs>
Bakalım ne çıkacak, hadi bakalım.
Haydi teste. İsminiz Cankuysa. <laughs>
<laughs> Demiseksüel.
Direkt pompacısınız. <laughs>
Fiyatlar pompaya yansıdı. <laughs> Evet.
Öncelikle söyle bakayım, bir ilişkiye başlamadan önce kuvvetli bir arkadaşlık kurmayı tercih eder misin? <laughs> Sen bunlara gerçek cevap verecek misin? <laughs> Olmaz ki. Yani yalan konuşacaksın.
Hayır. Evet, o öyle bir şey değil mi? Yani ben kuvvetli bir ilişkiden kastımız ne?
<laughs>
Ha, bir süre <laughs> kaslı bir ilişki.
Bir erkekle.
Hayır, şu mu yani? Yani ben bir ilişkiye başlayacağım. Onun öncesinde bir arkadaşlık mı kurarım? Yoksa direkt konuya mı girerim?
Evet. Evet, bunu soruyor.
İlişki kuracaksam ilişki olarak başlamak isterim.
Bir ilişkiye başlamadan önce kuvvetli bir arkadaşlık kurmayı tercih eder misin?
Hayır. <laughs>
<laughs> Anladım. <laughs>
Oğlum, birisiyle ilişkiye başlayacaksam dur şununla biraz arkadaş gibi takılayım, sonra ilişkiye evriltirim demem.
Net namussuzum.
<laughs> Bu namussuzluk mu ya?
<laughs> Yok ya, şaka yapıyorum. Peki partnerinle derin sohbetler kurabilmek senin için önemli mi? <laughs> Kanka.
Önemli. <laughs> Değil mi oğlum?
Önemli kanka, özür dilerim.
Allah Allah.
<laughs> Önemli tabii.
Yüzeysel mi konuşuyoruz biz?
Hayır. <laughs>
<laughs>
En azından sonucu gerçek verelim. <laughs> Evet, önemliymiş.
Evet.
El ele tutuşmak, sarılmak senin kalbini huzurla doldurur mu? <laughs> Okuyamadım bile.
El ele tokuşmak.
Çak. Hayır.
<laughs> Sarılmak senin kalbini huzurla doldurmuyor.
Yok.
<laughs> Nefret. Hayır dedim.
Evet.
Tek gece ilişkileri onaylıyor musun?
Kurulmuyum lan ben. <laughs> Herkes için mi? <laughs> Yoksa ki sadece kendim için mi yani?
Yok yani senin bu konuya bakış için.
Tek gecelik ilişkileri onaylıyorum tabii ki. Niye olmasın yani? İnsanlar tek gecelik ilişki yaşamasın mı?
<laughs> Kestik.
<laughs> İnsan değil miyiz?
<laughs>
<laughs> Kardeşim bekar olsam parantezi içinde değil miyiz yani şu an?
Ha. Tamam.
Öbür türlü hangi testi yapabiliriz zaten?
Aynen öyle. Flört konularında sen nasıl birisin? Kimse elime su dökemez. Bazıları bir yerime su dökebilir. <laughs>
<laughs> Bana boyap testi aldırabilir. <laughs>
Kimse elime su dökemez. Birisi benimle ederse ederim anca.
Flört ederse ederim.
Hı hı.
Ha.
Yok ya ben almayayım.
Ben almayayım abi, flört sevmem.
Evet. Peki dış görünüşten çok karaktere önem veren bir yapın mı var?
Evet.
<laughs>
Benim için mi, karşısı için mi?
Benim bir karakterim olmalı. <laughs> Yoksa ben orospu çocuğu. <laughs> Tabii ki senden bahsediyoruz. Dış görünüşten çok karaktere önem veren bir yapım var. <laughs>
<laughs> Oğlum bu.
Şaka yapıyorum. <laughs> Ya kızın da bir karakteri olsun tabii.
<laughs> Karakter tabii ki kanka.
Karşındaki ilişki kuracağın kişinin karakteri mi dış görünüşü mü önemli?
E tabii. Karakteri.
<laughs> Günümüzün ilişkilerini yüzeysel buluyor musun?
Evet. <laughs>
<laughs> Bir ilişkide bağlılık sana nasıl hissettiriyor? <laughs> Doğru kişi ise neden olmasın?
Evet.
Ben öyle bağlılığa pek gelemem.
Doğru kişiyse neden olmasın?
Son olarak Fatoş'a söylemek istedim.
<laughs> Sonuca göre konuşacağım. <laughs>
<laughs> Son olarak söyle bakalım, sosyal medyadan başlayan bir ilişki hakkında ne düşünüyorsun?
Her şey olabilir. <laughs>
<laughs> A S L. <laughs> Zamana ayak uydurmak gerek, neden olmasın?
Evet.
Sosyal medyadan başlayan ilişkilerin bile olduğu.
Evet.
Tinder'a kurban <laughs> değil. Hiç benlik değil, romantik gelmiyor.
A şıkkı.
<laughs> Zamana ayak uydurmak gerekir, neden olmasın?
Neden olmasın, aynen.
Tek gecelik ilişkiler asla sana göre değil.
Allah Allah.
Sen günün her saati... <laughs>
<laughs> Yarım saatlik ilişkiler. <laughs> Yarım gün.
Sen duygularına önem veren bir insansın. Bir ilişkide duygu olmadıkça fiziksel çekim yaşaman mümkün değil.
Evet.
Sen var ya sen... <laughs>
Bence doğru çıktı, sence?
İhtiyaç gözüyle bakmıyorsun cinselliğe. Hakikaten doğru çıktı.
Aynen. Bunun tam tersi sen. <laughs> Bu testi sana yapsak ne çıkar? <laughs> Evin diktatörü kim? Cinsiyetini <laughs> hala açıklamak istemiyorsa erkek diyorum. <laughs>
Erkeğe göre yap.
Kaç yaşındasın? <laughs> Kaç yaşındasın? <laughs> Feridun abi. Evdeki insanlara karşı davranış şeklin aşağıdakilerden hangisine uyuyor? Aşağıdakilerden. <laughs> Onlara sert ve kuralcı yaklaşıyorum.
Ben.
Onlara şefkatli ve merhametli yaklaşıyorum. Şefkat, merhamet, kuralcılık hepsi bende var. İkisi bir arada diyor yani.
Şefkat, merhamet, kuralcılık hepsi bende var.
Nasıl mükemmel bir insansın sen ya. <laughs> Sence evi yöneten maddi anlamda güçlü olan taraf mıdır? Götün yiyorsa <laughs> cevap ver. Evet, hayır.
Bence evet, maddi taraf güçlüyse.
Bir kekeledin. <laughs> Aşağıdakilerden hangisi senin karakterini tanımlıyor? <laughs> Pompacı. <laughs> Disiplinli, esnek, rahat, güvenilir, baskıcı, sorun çözücü, sorumluluk sahibi.
Bir tanesini mi seçeceğim, çoktan seçmelim bu.
Bir tanesini.
Emin misin?
Eminim öyle yazıyor. Aşağıdakilerden hangisi senin karakterini tanımlıyor?
Güven.
Güvenilir. <laughs>
<laughs> Yalan yalan ya.
Daha bugüne kadar <laughs> deyip de yapmadığım olmadı. <laughs> Bazen <laughs> bu çok iyi. Bazen evde kendini bir eşya gibi görüyor musun?
<laughs> Her zaman.
<laughs> Mesela <laughs> zigon.
Sehpa. <laughs>
<laughs> En son giren ama.
En küçüğü.
Peki sizin evin ilk yazılı olmayan kuralları bunlardan hangisi? Kuralı bunlardan hangisi? Bütün yönetim tek kişide toplanacaktır. Pazar sabahları dışarıya çıkmak esastır. Evin ilk kuralı evden <laughs> dışarı çıkmamaktır. Evde fazla konuşmak yasak. Bu ne amına? Ağıtçı mısın? <laughs> Evle çok ilgilenmeyi evden... Ha evde... Ne lan bu? <laughs> Evle çok ilgilenmeyi evden atarız. Yanlış yazmışlar herhalde. Evle çok ilgilenmeyeni evden atarız diye algıladım ben bunu.
<laughs> Bunların hiçbiri değil kanka.
Bir tane seçeceksin kanka. Yazılı olmayan evinizin ilk kuralı. Mesela pazar sabahları dışarıya çıkmak esastı. Her pazar çıkar mısınız dışarı?
Hayır.
Tamam. <laughs> Evden çıkmamak da değil o zaman.
<laughs> Çıkıyoruz arada.
<laughs> Bence şu işte, bütün yönetim tek kişide toplanacaktır.
Evet, bütün yönetim tek kişi. O zaman o yani.
E, yani kim?
Hanım.
<laughs> Yaşadığın evde iş bölümü var mı?
<laughs>
Evet, hayır. Hayır herhalde.
Hayır.
Diyelim ki eve bir misafir çağrılacak. Buna kim karar veriyor? Sadece ben karar veririm. Eşim, ebeveynlerimden biri sadece karar verir. Çoğunlukla ortak karar alırız. Çocuğa sorarız. <laughs>
Cevap veriyorum, eltim. <laughs> Bu ne oğlum?
Ne yapayım abi söyle.
Ortak karar veriyoruz.
Son olarak başkalarına fikirlerini dikte etmekten zevk alıyor musun? <laughs> Evet mi, hayır mı?
Evet.
<laughs> Vay vay vay. Demek evin hakimi sensin. Verdiğin cevaplara bakılırsa evin içinde adeta senden habersiz kuş uçmuyor.
Evet. Doğru çıktı biliyor musun?
Allah Allah.
Çünkü ben eşimin cevaplarını <laughs> verdim.
<laughs> Süper.
Çok kolay bir test bu.
Hı.
Evet hayır testine göre sen aşktan korkuyor musun?
Aşka inanmam ki ben. Evet.
Evet. O zaman korkman <laughs> gerektiren de bir şey yok.
Korkuyorum, çıkabilir yani.
Hmm. Sence sen güvenilir biri misin?
Evet. <laughs> Ne gülüyorsun oğlum? <laughs>
Hiç uzun ilişkin oldu mu?
Evet.
Ne yazık ki de var. <laughs>
<laughs> Şıkları saydırmıyorsun. <laughs>
Çok hazır gelmişsin. Daha önce aldatıldın mı?
Hayır. Bildiğim kadarıyla.
<laughs> İtiraf et bakalım, hiç aldattın mı? <laughs> Fiziksel olmak zorunda değil. Birinden hoşlanmak, küçük flört etmek, sadece bir götüne. <laughs>
<laughs> Avuçla bak. <laughs>
Evet.
Temas varsa. Hayır tabii ki.
Hayır, tabii ki.
Saçma sapan şeyler yapma.
Nedensiz yere terk edildin mi?
Hayır. Nefret ettiği için terk etti. <laughs> Nedeni oydu. <laughs> Tiksindiği için.
<laughs> Neden? Neden? Peki ilk görüşte aşka inanıyor musun?
Hayır.
İlk görüşte aşka nasıl inanmazsın ya?
İnanmıyorum ya. Allah Allah.
Gençlik yıllarında da ilk görüşte aşk yok muydu?
Yok. İnanmıyorum kardeşim ben ilk görüşte aşka.
Evet.
Oğlum ilk <laughs> ilk görüşte aşka, ilk görüşte etkilenirsin de ilk görüşte aşk sonu gelecekse bir şey yani.
<laughs>
Gene bak şey yaptı. O zaman herkes herkese aşık olabilir abicim ya. Allah Allah. Orada kahve içen kıza da aşık olabilirsin ya.
Şimdi kanka ben seni tanıyorum zaten.
Ee?
Sokrates, Descartes. <laughs> Ama bu testler o kadar değil yani hani.
<laughs> Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir. <laughs> Ben inanmıyorum, Allah Allah.
Okey. Sürekli aynı düzene sahip olmak seni rahatsız eder mi?
Eder.
Aynı düzen. <laughs> Son olarak yalnızken daha özgür hissediyor musun?
Evet. Yani çok ortada bir cevap.
Hı.
Bazen yani onun cevabı aslında. Evet.
Aşktan korkmak yerine ona doğru koşuyorsun.
Aşka koşuyorum.
Ya.
Ters köşe yapıyorlar bunlar ya.
Aşkın peşinden gitmekten çekinmiyorsun.
E
Çünkü sen aşkın o eşsiz büyüsüne kapılmış bir aşık olmayı seçmiş birisin.
İlk görüşte aşka inanmayan <laughs> birisinin test sonucu bu mu?
<laughs> Vallahi öyle.
İlişkilerde kedi misin köpek mi? <laughs> Çok, <laughs> çok iyiymiş.
Domuz.
İlişkinde seni tanımlayan kelime aşağıdakilerden hangisidir? Sevgi dolu, sahiplenici, güven veren, merhametli, tutkulu.
<laughs> Hiçbiri. <laughs> Vallahi ilişki.
Seni tanımlayan.
Ha.
İlişkide seni tanımlayan cümle.
Bir daha.
Yok, pompacı yok, ne yapabilirim? <laughs> Sevgi dolu, sahiplenici, güven veren, merhametli, tutkulu.
Güven veren. <laughs> Dır diyor.
Takmış güvene ya. <laughs> Bu kadar yalan bir bölüm ben hayatımda görmedim.
Ya hadi git ya.
Sence bir ilişkide en önemli şey ne? <laughs> Seksi aradım da bulamadım. <laughs> Ka-
Beni çok beni çok yanlış tanıtıyorsun.
Yo tabii canım. Karşılıklı iletişim, karşıdaki insanı olduğu gibi kabullenme, sadakat, aşkı eğlenceye dönüştürme, empati.
Aşkı eğlenceye dönüştürme.
Bayılırsın.
<laughs>
<laughs> Çıkı çıkı. <laughs> Masalarda oynatmaya.
Kali kakali.
Peki aşkta kazanmak senin için olmazsa olmaz mı?
Hayır.
Aşkta kazanmak ne demek?
Yani hep böyle hani bir aşk illa olacak gibi anlatabiliyor muyum? İşte benim oldu gibi.
Ha. Ya da hep ben haklı çıkacağım gibi bir şey mi?
Evet, evet.
Aşk hayatında seni en çok benzersiz kılan ne? Meme uçları. <laughs> Kaşların. <laughs> Hatalarımı telafi etmeyi bilirim. Karşımdakine istediği ilgiyi gösteririm. Aşkta eğlenceli bir taraf her zaman bulurum. <laughs> Bence bu.
Evet.
<laughs> Hiç bitmeyen bir tutkum var. Hayır bu. <laughs> Aşkta sorumluluk almaktan gözüm korkmaz.
Denizli.
Hiç bitmeyen bir tutkum var.
Yok, Ceyhan, özür dilerim.
Aşkta eğlenceli bir taraf her zaman bulurum.
Evet. Evet, her zaman bulurum.
Sence bir ilişkinin en güzel zamanları ne zaman?
<laughs>
Kasım ortası. <laughs> En güzel zamanları ilk yıllar. Birkaç seneden sonra daha da güzelleşiyor. Şu an o kadar <laughs> mutluyum ki. <laughs> Çok uzun zaman geçtikten sonra ilişki güzelleşiyor.
Böyle daha mı tatlı oluyor?
<laughs> Evet.
Bolu.
Birkaç seneden sonra daha da güzelleşiyor. İlk yılları siktir etmiyor. <laughs> Sana göre bir ilişkiyi sonlandırmak için geçerli sebep ne? İhanet, oyalanmışlık hissi, ilişkide tutarsızlık,
Yo, ben o yalanmışlık hissini seviyorum. <laughs>
aşırı bağımlılık. Bence bu. <laughs>
A.
İhanet mi?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Senin ihanetin mi? <laughs> İlişkinde üçüncü tarafların sözü çok geçiyor mu? Üçüncü taraflara eltin falan mı?
Kocası falan herhalde.
<laughs> Evet mi hayır mı? İlişkinde üçüncü tarafların sözü çok geçiyor mu? Kızın ablası bilmem nesi, hayır.
Yok.
Senin annen falan. <laughs> Son olarak aşkta mantık mı daha önemli yoksa duygular mı? Mantık, duygular, her ikisi de.
Her ikisi de.
Sonuç. Evet, işte geldik sana. Verdiğin cevaplara bakılırsa sen ilişkilerde adeta bir vombat gibisin. <laughs> üç kilometreden <laughs> kocayı duyunca bayılıyorsun. İlişkilerdeki duruşun ve tavrın adeta bir köpeğin sadakati ve güvenilirliğini andırıyor. Belçika kurdu <laughs> özellikle.
Kokoloji testine göre derinlere gömülmüş karakterini ortaya çıkıyor, çıkarıyoruz.
Kokoloji testine. Kokain.
Kokaine. <laughs>
<laughs> Bir test mi? Özel bir test mi?
Evet, bir test yani kokoloji testine göre.
Neyimi çıkarıyorsun ortaya?
Kokonu. <laughs> e, derinlere gömülmüş karakterini.
<laughs> Allah Allah.
Evet.
Evet.
Bu tam senlik.
Aç.
Freudluk.
<laughs> Aynen.
<laughs> Freud Canku.
Aynen.
Eve geldiğinde kapının önünde bir şey gördün. Bu şey ne?
Koli.
Yavru bir kedi, kargo paketi, <laughs> bir zarf, <laughs> hediye paketinden bir şey.
Hmm. <laughs> Kargo paketi.
Gen kargo. <laughs>
<laughs>
Peki bu şeyi aldın ve eve girdin.
Evet. Evet.
Önce ne yaparsın? Kediye mama, süt veririm, kargo paketini açarım, merakla zarfı açarım, merakla hediye paketini açarım.
Kargoyu açacağım. Ne açacağım oğlum? Kargoyu aldım ya.
Tamam ama yukarıda şey demiş olabilirdin yani, hediye paketini aldım.
Tamam ama işte kargoya göre gideceksin ya.
E tabii ama böyle şıklar ne yapayım?
Tamam, yapacak bir şey yok. Devam et.
Kediyi açarım. <laughs>
<laughs>
Tüm bunlardan sonra ne yaptın? Üzerimi değiştirdim. Üzerimi değiştirmeden biraz koltukta uzandım. Bir şeyler atıştırdım. Üzerimi değiştirdim ve bir dizi açtım.
Üzerimi değiştirdim. Ve bir dizi açtım.
Pencerenden bakıyorsun.
Ha.
Nasıl bir hava var? Yağmurlu, bulutlu ve karanlık, güneşli, karlı.
Ka- neydi? Yağmurlu ve karanlık.
Yağmurlu, bulutlu ve karanlık, güneşli.
Bulutlu ve karanlık.
Telefonun çaldı ve bunlardan hangisi aradı? Ailemden biri, arkadaşlarımdan biri, sevgilim, eski sevgilim, tanımadığım bir numara.
Arkadaşlarımdan biri.
Tahmini telefonla...
Sen. <laughs> Mamoş ne yaptın?
<laughs> Tahmini telefon...
<laughs>
<laughs> Tahmini telefonla kaç dakika konuştun? <laughs> bir iki dakika hemen kapattım.
Ha.
on on beş dakika, en az bir saat açmadım telefonu.
on on beş.
Peki acil dışarı çıkman gerekti. Elinde telefon var. <laughs> Elinde ne var?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Öyle çıkarım.
Hangi diziyi izlediğime bağlı.
<laughs> Şunu elimden alın. <laughs>
<laughs> Evet.
Çanta, şemsiye, zarf, anahtar.
Anahtar.
<laughs>
<laughs> Dümdüz bir adamım oğlum ben. <laughs>
Son olarak kapıyı açtın, kapıda biri duruyor.
Dış şey evin kapısını açtım, dışarıda biri duruyor.
Kapıcı. <laughs>
<laughs> Fatih. <laughs>
Son olarak kapıyı açtın, kapıda biri duruyor ve bu kişinin elinde bir şey var. <laughs> Bu ne?
Evet. Ne?
Pasta, çiçek, büyük bir kutu, küçük bir kağıt.
Büyük bir kutu. Kargonun devamı. <laughs>
Bir dünya dolusu karmaşa ve karışık...
Bür mü?
<laughs> Büryan. Bir dünya dolusu karmaşa ve karışıklık içinde bile senin çevrendeki huzur ve dinginlik hiçbir yere gitmiyor.
Evet Fırat, seni kim delirtti? Söylemek istediğim şey. <laughs> Sevgilin var mı? Var yok. Bunu artık bekarmış gibi düşüneceğiz.
Tamam.
Ee, sevgilin var mı? Var yok.
Çok.
<laughs>
<laughs>
Flörtüm var. Flört mü? Sevgili mi işte onu soruyor.
Farkı ne?
Oğlum flörtüm var, sevgilim var ayrı, flörtüm var ayrı ya.
Sevgili ciddi ilişki mi yani? Ben biraz boomer'ım ya.
He.
Sevgili ciddi ilişki.
Aynen.
Flört.
Evet. Flört.
Anladım.
Daha böyle değil mi? Flört ediyorsun. Aç, daha kendini açamamışsın. Ama bir şeyler var.
Ha, yok, sevgilim var.
Tamam.
<laughs> Ben hiç flört... <laughs>
Çok hızlı <laughs> geçiyor sanırım. Peki genel olarak nasıl bir ilişkiniz var sevgilinle?
Hı.
Yorucu bir ilişkimiz var.
<laughs>
Tartışmalı ama çabuk barışmalı bir ilişkimiz var.
Severim.
<laughs> Çok az tartışmalı ve huzur dolu bir ilişkimiz var. Bu değildir seninki.
<laughs>
Birbirimizi anladığımız ve sevginin, aşkın bol olduğu bir ilişkimiz var. Ayrılık, barışmalı bir ilişkimiz var. Bir ilişkim yok değil tabii ki. Hangisi?
Denizli.
Birbirimizi anladığımız ve sevginin, aşkın bol olduğu bir ilişkimiz var. Allah'ım polyanası.
<laughs> Ne zaman yaşamışsın böyle bir ilişki?
<laughs> Haberim olsun şu an. Peki bir yolculuğa çıkacak olsan yanına kimi almazdın? <laughs> Beni. Annemi babamı almazdım.
Ciddi soru böyle mi gerçekten?
Evet. Kardeşimi almazdım. Sevgilimi almazdım. Arkadaşımı almazdım.
Arkadaşımı almazdım.
Üzdü.
Ha, dostumu alırdım ama bir arkadaşımı almazdım yani.
Tamam, anladık.
<laughs>
Sevdiğin biriyle tartışma yaşadığında ilk olarak kim özür diler?
Ben. <laughs>
Ben, o, kim haksızsa.
Sevgilimle bir şey yaptım.
He.
Kim haksızsa.
Tam bir demokrasi adamı ya. Biraz arkadaşlık ilişkilerini öğrenelim. <laughs> Arkadaşlarınla ne sıklıkla görüşüyorsun? Her gün mü diyeyim kanka? Kaç diyeyim? Haftada iki üç.
Her gün. Ha.
Haftada bir. İki haftada bir. Vakit buldukça bilmem. Haftada iki üç.
Evet.
Program çekiyorsun. <laughs> Aileni kaç gün görmezsen özlersin?
<laughs>
Ömür boyu var mı? <laughs> Ailemi iki gün, <laughs> iki üç gün görmezsem özlerim. Ailemi bir hafta görmezsem özlerim. Bir ay, üç altı ay, bir yıl, bir yıldan uzun süre görüşmediğimiz olmuştu.
Bu bekarken, sevgilim varken vesaire.
Tamam, kendi ailen bu. Anne baba bilmem ne.
Yok, bir sene belki.
Tabii. Bunlardan birini seç. <laughs> Çok net bir soru değil mi? <laughs> Kendime arada hediye alırım.
<laughs> Yok.
Ya meme gösteren tişört almışsın.
<laughs> Sevgilim aldı.
<laughs> Tek başıma dışarı çıkarım.
Tamam, bu bende var.
Bir akarsın ortamda. <laughs> Bazı kurslara tek başıma gidebilirim. Dans kursu, çaça, <laughs> bachata.
Evet.
Tek başıma yurt dışı tatiline gidebilirim. Hiçbirini yapmadım.
Yok. Dans kursuna da tek başıma gittim.
Tamam. Hangisini seçeceksin?
B şıkkı.
Tek başıma dışarı çıkarım.
Kesin.
Tabii. Sen de olmasını istediğin bir özellik seç. Daha az seks. <laughs> Fedakarlık, sakin, otoriter, dayanıklı, kararlı, özgüvenli.
Fedakar.
Güvenilirim deyip <laughs> bir de hani fedakarlık olmasın diye. <laughs> Amına koyayım, böyle bir çelişki olamaz ya.
Ya sen nasıl bir insansın ya?
<laughs> Yüzde yüz de biliyorum onu seçeceğini. <laughs> Evet hocam. Seni ailen delirtmiş. <laughs>
Yani ailem değil mi? Hani bekarkenki ailem, evet.
Ailen tabii tabii tabii. Kanka korkma.
<laughs> Nevin değil değil mi?
<laughs> Kaynanan.
<laughs>
Biraz dram, biraz komedi, biraz da gerilim. İşte senin hikayen. Ailen <laughs> Aynen.
Biraz mavi.
Ailenle olan ilişkin tam bir dizi senaryosu gibi. Anlaşmak isteyip bir türlü anlaşamadığın, sürekli bir konudan diğerine atlayıp çalıştığın, kalplerin kırıldığı ama sonunda hep barışılan bir hikaye bu.
Efendim Müşkül Pesent'in güzel bir bölümünde yine Canku Baba ile beraberdik. Çok teşekkür ederiz Can Baba. Ağzına sağlık.
Neredeyiz ya?
Çok güzel bir programdı.
<laughs> Harika bir bölümdü. Güzel testlerde.
Evet.
Ee, bu testlere <laughs> dışarıda da devam edelim. <laughs> Öpüyorum.
Evet, kanalımıza abone olup bizi beğeni, beğenip yorumlarınızdan mahrum <laughs> yorumlarınızdan mahrum bırakmayın.
Bana.
Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Teşekkürler Hakkı Bulut.
<laughs>
<laughs>